2009 yılında Ukrayna ben ürettiğim tahılların ihracatını bir süreliğine durduruyor deyince bu üç firma ticari çıkarları etkilendiği için Ukrayna hükümetine karşı bir karalama ve itibarsızlaştırma kampanyası başlatıyorlar. Bir kamuoyu çalışması yapıyorlar basında. Biz bunu nereden öğreniyoruz? Biz bunu WikiLeaks belgelerinden öğreniyoruz. Amerikan büyükelçiliklerinin yazışmalarında, WikiLeaks belgelerine sızdığında öğreniyoruz ki bunlar büyükelçilikle koordineli bir şekilde böyle bir saldırıya girişmişler. Bu neden önemli? Pirinç meselesinde bu yaşadığımız genetiği değiştirilmiş pirinç skandalında bir baktık birdenbire Amerikan Büyükelçiliği konuya direkt daldı. Hemen dedi bu bulaşmadır dedi, bu işte esasında pirinçlerde hiçbir sorun yok, soyadan bulaştı. Zaten sizin yasalarınız çok katı, Avrupa Birliği'nden farklı bu konudaki mevzuatınız, Avrupa Birliği gibi esnetin diye hemen bir kamuoyu çalışması yapmaya başladı.